Merhaba, Global Bilgi R P A e, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir dosya içerisinde vlookup formülünü stüdyoda nasıl yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle bir e, Workbook Open aktivitesiyle Excel'imizi açacağız. Şöyle sürükle bırakla çekiyoruz. Choose File ile kullanacağımız Excel'i seçiyoruz. Tam ekran açılmasını istediğim için full screen'i tıkladım. Ardından bir formül aktivitesi kullanacağım. Onu da şimdi buraya yerleştiriyorum. Bir, biraz sonra içini dolduracağım. Önce bir Excel'i açalım. Excel açıldı. Formül aktivitesinin içi boş olduğu için şu anda hata vermiş gibi göründü. Şu anda öğrenci notları X L S X'ten bunların yanına şunları bir ayrı sheet'e kopyalıyorum ve bu notları tekrar getirmesini sağlayacağım. Burada amacım aktivitenin içini nasıl doldurulduğunu göstermek. Formülaya dosyamızın ismini yazıyoruz. Bakıyorum. Öğrenci notları nokta X L S X. Bizim e, vlookup yapacağımız sheet'in adı sheet iki idi. Column olarak da B ikiye yazmış oluyorum. Minimum number iki, maksimum number da iki. Formülü içinde şöyle yapıyoruz. Buraya geliyorum. Önce burada yazıyoruz. Vlookup. Buradan tüm kolonları seçiyorum. İkinci hücreyi alacağım ve sıfır olarak yerleştiriyorum. Şimdi bizim formülü value içerisine yazacağımız ifade bu olacak. Geliyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Şimdi bunu sileyim. Uygulama kendisi yazsın. Şöyle küçültelim. doksan sekizi yazdı. Şimdi buradan bu e, formülü aşağı çekmek için buraya normalde dokuza kadar yazmam normal geliyor olabilir gibi düşünülüyor ama maalesef öyle değil. Aksi halde her seferinde B ikiyi referans alarak yapacak. O yüzden benim bu formülü kopyalayıp aşağıya kadar yapıştırmam gerekiyor. Normalde Excel'de de şu hareketi yapmış olacağız. Geliyorum tekrar. Cell Value Copy aktivitesini alıyorum.
Öğrenci notları nokta X L S X Sheet ikideyiz. B iki hücresini kopyalayacağım. Paste after'da yine bu bilgilerimiz aynı. Target cell B üç ile B dokuz olarak giriyorum. Çalıştırıyorum ve formülü aşağıya kadar kopyalamış oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.